Çekiyorlar, yürek çekiyorlar. Çekiyorlar, bay bay yap. Lan mikrofon. Abi, mikrofon.
Evet, kış ayında herkes üşürken siz burada açık havada.
Abi geçen karda girdik ya.
Geçen hafta geldik biz, karda girdik buraya. Daha güzeldi.
Faydalı abi çok.
Bugün cumartesi pek insan yok. Geçen hafta daha kalabalıktı.
Aha.
Çek çek.
Aga,
Normalde Kurşunlu çok gelişmiş bir yer. Çilek, e, çileklerle falan gelişmiş bir yer. Bu sıcak su bizim için çok iyi oldu. E, değerlendiriliyorlar şu anda. E, bayağı bir eğlenceli geçiyor zamanımız. Bu pandemi sürecinde de vakit geçiriyoruz burada. Çok iyi oldu bizim için.
Duyan birçok kişi geliyor artık buraya.
Evet, e, herkes duymaya başladı yavaş yavaş. O yüzden e, daha fazla e, daha fazla ilgi görüyor. O yüzden bizim için daha iyi oluyor. Kurşunlu'nun da ismi duyulmuş oluyor bu yüzden.
Evet, üşümüyorsunuz şu anda galiba.
Evet, şu anda üşümüyorum. Hava bugün çok soğuk aslında ama sıcak su o kadar, hani sıcaklık ne kadar bilmiyorum ama bana da çok iyi geldi şu anda. Cildimize de çok iyi geliyor aynı şekilde. Kükürtlü su çok faydalı.
Peki ilerleyen dönemlerde daha çok kişi gelecek galiba, duydum.
İnşallah e, şimdi geliştirilmeye çalışıyorlar şu anda. İlerleyen dönemlerde burası daha turistik olarak değerlendirilecek. İnşallah o zaman da daha iyi olur bizim için. Vay, hazır o yüzden. Şöyle. Vallahi.